Eylül ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı 3,5 kata ulaştı. Kuru soğan 3,5 kat, maydanoz, elma, limon, yeşil fasulye, kuru üzüm ve marul 3 kat fazlaya tüketiciye satıldı. Üreticide 62 kuruş olan kuru soğan 2 lira 19 kuruşa, 66 kuruş olan maydanoz 2 lira 26 kuruşa, 2 lira 8 kuruş olan elma ise 6 lira 97 kuruşa tüketiciye satıldı. Eylül ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla %253 ile kuru soğanda görüldü. Kuru soğandaki fiyat farkını maydanoz %242, elma %235, limon %230, yeşil fasulye %206 oranında izledi. Eylül ayında markette 24, üreticide 20 üründe fiyat artışı, markette 13, üreticide 7 üründe fiyat düşüşü yaşandı. Markette 1, üreticide ise 3 ürünün fiyatı değişmedi. Eylül ayında fiyatı en fazla artan ürün markette domates, üreticide sivri biber oldu. Fiyatı en fazla düşen ürün ise markette ve üreticide limon oldu. Eylül ayında markette en fazla fiyat artışı %27 ile domateste, en fazla fiyat düşüşü %27 ile limonda oldu. Yeşil mercimekte ise fiyat değişimi yaşanmadı. Markette %27 oranında domateste yaşanan fiyat artışını %24 ile kuru fasulye, %19 ile zeytinyağı, %16 ile pirinç takip etti. Markette %27 oranında limonda yaşanan fiyat düşüşünü %22 ile salatalık, %13 ile havuç, %11 ile kuru incir izledi. Eylül ayında üreticimizde %56 azalmayla fiyatı en fazla düşen ürün limon, fiyatı en fazla artan ürün ise %59 ile sivri biber oldu. Limondaki fiyat düşüşünü %33 ile kuru soğan, %15 ile salatalık, %14 ile yeşil fasulye, %5 ile elma izledi. Antep fıstığı, yeşil soğan ve ıspanak fiyatında ise bir değişim yaşanmadı. Fiyatı en fazla düşen ürün olan limonun fiyatı yeni sezona ait olup fiyat düşüşü geçen sezona ait depodaki ürün fiyatı ile kıyaslanmasından kaynaklanıyor. Yeni sezon limon hasadı başlamasına rağmen üreticilerimiz ürününü pazarlamada sıkıntı yaşıyor ve ürünü satacak alıcı bulamıyor. Bulsa da çok düşük fiyata satmak zorunda kalıyor. Kuru soğanda kışlık ürünlerin hasadı başladı. Rekoltenin artması ve talebin de yavaş olmasına bağlı olarak pazarlama sorunları fiyatlarda düşüşe yol açtı. Bir önceki yıl ihracatın kapatılmasıyla yaşanan pazar kaybı tüccar alımlarını etkiledi. Üreticimizde kuru soğan fiyatları düşük seyretti. Yaklaşık kilogram maliyeti 1 lira civarında olan kuru soğanda hasadın yoğunlaşmasıyla birlikte fiyatlar 62 kuruş seviyesine kadar indi ve ürünler tarlada bekliyor. Üreticilerimiz kuru soğanı tarladan toplatacak işçilik maliyetini dahi karşılayacak durumda değil.
Toprak Mahsulleri Ofisi kuru soğanda fiyat istikrarı için geçen yıl olduğu gibi alım yaparak piyasaya müdahale etmelidir. Belediyeler ile kamu kurumları alım konusunda harekete geçmelidir. Sivri biber ve domatesde arzdaki azalma fiyatların artmasına sebep oldu. Patateste ise okulların açılmasıyla talepteki artış fiyatları yükseltti. Kuru kayısıda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alımları fiyat artışında etkili oldu. Kuru incirde rekoltedeki azalma ve Tariş'in fiyat açıklaması fiyatı artırdı. Yumurtanın fiyat artışına ise üretimdeki azalma ve artan maliyetler etkili oldu. Hasat öncesi arzda yaşanan azalma ve havaların soğumasıyla birlikte talebin artmasıyla havuçta da fiyat artışı meydana geldi. Elmada üretici fiyatları yeni sezonda geçen dönemin ortalama fiyatlarından düşük seyretmektedir. Fiyatın düşük seyretmesinin en önemli nedeni geçen yıl pandemiden dolayı getirilen kısıtlamalar nedeniyle elma alan tüccar ve ihracatçılar ellerinde kalan elmaları düşük fiyattan meyve suyu fabrikalarına satmak zorunda kaldı. Bu sezon ihracatçı ve tüccarlar aynı sıkıntıyı yaşamamak için ihtiyaçları kadar elma alıyorlar. Bu da fiyatların düşük olmasına neden oluyor. Piyasadaki bu tedirginliği kaldırmak için üreticilerimize depo desteği verilmelidir. Ayrıca daha fazla milli gelir elde edilmesi adına ortalama 225 bin ton olan elma ihracat miktarımızı artırmak için ihracat desteği sağlanmalıdır. Pirinçte yaşanan fiyat artışları yeni sezona ait olup artış geçen sezonla kıyaslamadan kaynaklanmaktadır. Maydanoz, kabak, patlıcan ve marulda hasat edilen ürün miktarındaki azalma fiyatlara yansımıştır. Tarımsal üretimin en önemli girdilerinden olan gübrede son dönemlerde yaşanan fiyat artışları üreticimizi ciddi anlamda olumsuz etkilemektedir. Üreticimiz önünü göremiyor. Başta gübre olmak üzere adeta füze gibi yükselen girdi fiyatlarını da endişeyle izliyor. Acilen tedbirler alınmalıdır. 24 Eylül 2021 tarihinde yapılan zamlarla azotlu gübre fiyatlarında önemli artışlar yaşandı. Amonyum sülfat gübresinde %21 artış olurken amonyum nitrat gübresi %16 ve üre gübresi %14 arttı. Aynı tarihte DAP gübresi %3 ve 20-20 kompoze gübresi %2 oranında arttı. Böylece son bir yıllık artış DAP gübresinde %146 ve üre gübresinde %145 olurken amonyum sülfat gübresinde %157'lik, amonyum nitrat gübresinde ise %135'lik ve 20-20 kompoze gübresinde %117'lik bir artış yaşandı. Yeni üretim sezonuna hazırlanan ve kuraklık endişesi taşıyan üreticilerimiz önünü göremiyor. Bu artışların devam etmesi halinde nasıl bir üretim yapacağını kestiremiyor.
Kuraklıktan dolayı rekolte kayıpları yaşayan, geliri azalan ve borcunu borçla kapatıp yeni kredi alamayan çiftçimiz bu fiyatlarla gübre alamaz ve gübre kullanamazsa verimde ve kalitede kayıplar meydana gelecek. Bitkisel üretim düşecek, bu üretimi ham madde olarak kullanan hayvancılık sektörü de bundan darbe yiyecektir. Bakanlığımızın verilerine göre yapılan çalışmalarda usulüne uygun gübrelemenin bitkisel üretimdeki artışı etkisi %50 ile %100 arasında değişmektedir. Türkiye'de saf madde olarak gübre kullanımı 2,2 milyon tondur. Bu miktar 3,5 milyon ton civarında olan potansiyel ihtiyacın altında kalıyor. Dolayısıyla ülkemizde üreticilerimizin gübre kullanımı zaten yetersiz düzeydedir. Bu duruma bir de astronomik fiyat artışları eklenince yeterli gübre kullanılamaması sonucu üretim düşüklüğü sebebiyle yeterli arz sağlanamayacaktır. Bu yaşananlara son yıllarda etkisi giderek artan tarımsal kuraklık da eklenince verimde ve üretimde sert düşüşler görülecek, üretimi düşen üreticimiz zarar edecek, ürün fiyatlarında artış olacak, tüketiciler de yüksek fiyattan ürün tüketmek zorunda kalacaktır. Bu da ülke ekonomisine daha yüksek enflasyon olarak geri dönecektir. Yurt dışı fiyatlarının ve döviz kurlarının yüksekliği bahane edilerek üreticimize yüksek fiyatla gübre satmak, düşen talep nedeniyle gübre ithalatçılarını ve üreticilerini de vuracaktır. Bu nedenle ithalatçı ve üreticiler de ellerini taşın altına sokmalıdır. Üretimi devam ettirebilmek için devletimizin de en kısa sürede tarımsal girdi fiyatlarını düşürecek tedbirleri alması an itibariyle en önemli konuların başında geliyor. Bir ülkenin kalkınmasında imalat, inşaat, enerji ve diğer sektörler önemlidir. Ancak tarım sektörü çok daha önemlidir. Çok daha hayatidir. Bu sebeple çok daha öncelikli olmak durumundadır. Şu gerçeği asla unutmamalıyız. Etkilerinden halen kurtulamadığımız pandemi sürecinin hemen başlangıcından itibaren insanlarımızın büyük bir talep patlamasıyla koşa koşa yöneldikleri ürünler ne ev ürünleri, ne elektronik eşyalar, ne tekstil ürünleri, ne de başka ürünler oldu. İnsanlar tamamen gıda ve tarım ürünlerine yöneldiler. Bu nedenle ülkeyi yönetenlerin tarım sektörüne daima pozitif ayrımcılıkla bakması ve imkanların bu şartlarda sunulması gerektiğinin bir kez daha altını çizerek hatırlatmak gerekiyor. Çünkü tarımsal ürünlerin ikame edilmesi çoğu zaman imkansızdır veya çok pahalıya mal olur. Tarım ürünleri arzındaki istikrar ve devamlılık, gündelik kaygıların ağır bastığı, plansız, programsız, ucu açık ithalat politikalarıyla sağlanamaz. Üreticilerimize ödenen tarımsal desteklerin de yeterli olmadığı ortadadır. Bu desteklerin piyasalardaki fahiş girdi fiyatları titizlikle incelenerek mutlaka güncellenmesi ve makul düzeylerde artışların yapılması gerekmektedir. Fark ödemesi destekleri doğru düzgün hesaplanmalı ve gereği yapılmalıdır.
Tarımsal destekleme ödemeleri çiftçimizin derdine çare olacak şekilde tam zamanında geciktirilmeden ödenmesi de tarım sektörümüzün bekası açısından çok önemlidir. Gübrede verilen destekler yetersizdir. Mazotta olduğu gibi fiyatın yarısı oranında gübre desteklenmelidir. Devletimiz geçmişte olduğu gibi bir aracı kurum vasıtasıyla ucuz gübre tedarik edip üreticimize doğrudan satmalı veya Türkiye Zirai Donatım Kurumu benzeri gibi kar amacı gütmeyen bir piyasa düzenleyici kurum oluşturarak piyasayı regüle etmelidir. Gübre fiyatlarındaki döviz kuruna bağlı değişkenlik, astronomik fiyat artışı ve aşırı dalgalanmanın en önemli nedeni kabul edilebilir. Devletimiz 2005 yılında gübre sektöründen çekildi. Üretim ise büyük oranda 7 firma tarafından gerçekleştiriliyor. Sektör temsilcileri pazarın büyük bir kısmının da 6 veya 7 firmanın kontrolünde olduğuna dikkat çekiyor. Yerli üretimin gübre tüketimindeki payı yaklaşık %65 olduğuna göre geriye kalan %35'lik pay ithalat yoluyla karşılanmaktadır. Ancak yerli üretim ham madde açısından %80-85 oranında dışa bağımlıdır. Dolayısıyla son yıllarda bu verilere göre gübrede dışa bağımlılık oranı gerçekte %87 dolayındadır. Diğer yandan son bir yılda besi yemi %53, süt yemi %55, sertifikalı tohumluk fiyatları %40 ile 63 arasında ve elektrik fiyatları ise %50 artı artmıştır. Destek verilmeyen karma yem ve bitki koruma ürünlerine destek getirilmeli, tarımsal sulamada kullanılan elektrikte vergi ve fonlar kaldırılmalı, fiyatta düşüş sağlanmalı ve sertifikalı tohumluk desteği artırılmalıdır.